Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde dürtü kontrolü üzerine bilgi vermeye çalışacağım. Aslında oldukça önemli bir konu çünkü şehir yaşantısı içerisinde ya da köpekle birlikte yaşam içerisinde köpeğin tıpkı bizler gibi aslında her canlıda var olan dürtüleri bazen başımıza dert olabiliyor veyahut da köpeğin başına dert olabiliyor. Aramızdaki ilişkinin bozulmasına ya da endişeli bir birliktelik yaşanmasına sebebiyet verebiliyor dürtüler. Daha doğrusu köpeklerin dürtülenmeleri veyahut da dürtünün sonuçları. Dolayısıyla da bu dürtülerin bazılarının nasıl kontrol edilmesi gerekli olduğu ve kontrolde nasıl bir sistem ve yapılanma oluşması gerekli olduğu konusunda sizi bilgilendirmek istiyorum. Şimdi en başta size dürtünün tüm canlılarda ne anlama geldiği veyahut da dürtü kavramının ne olduğu konusunda e, bilgi vereceğim. Canlılar için dürtü içsel duygulanımın bir sonucu olarak oluşan tepkidir. Yani fizyolojik veyahut da duygu anlamında şekillenen tepkilerdir. Dolayısıyla dürtü canlıda, tüm canlılarda var olan bir şey. Tıpkı köpeklerde de tüm canlılarda olduğu gibi dürtü her zaman var olan bir şeydir ve dürtülenim de her zaman var olan bir şeydir. Ne gibi dürtüler? Mesela günlük yaşantıda bizim köpeğimizle birlikte olan ilişkimizde daha çok karşılaştığımız dürtülenmeler genellikle av dürtüsünün, yani avlanma ihtiyacının yarattığı dürtülenmelerdir. Ne gibi? Bisiklet kovalamak, motosiklet kovalamak, kaçan bir çocuğun peşinden koşturmaya çalışmak, koşmak, top kovalamak, frisbee kovalamak gibi e, aksiyonlar aslında köpeklerde dürtülenmenin, yani av ihtiyacının dürtülenmesidir. Örneğin köpeğinizle birlikte düzgün bir şekilde gezerken bir anda bir kedinin önünden koşarak geçmesi, normal bir mental algıda olan köpeğin bir anda içten gelen duygulanımla birlikte dürtülenip kaçan kedinin peşinden sizi sürüklemesi veyahut da ani olarak fiziksel bir tepki göstermesine, havlayarak koşturmasına veyahut da o, o yöne doğru seyirtmesine sebebiyet verebilir. İşte dürtülenme dediğimiz olay bu. Buradaki olgu da av dürtüsünün yansıması, yani köpeğin avcılık ihtiyacının o anda başka bir değişenle dürtülenmesi sonucudur. Ve bu, bu tip aksiyonlar günlük yaşantı içerisinde bizim hayatımızda, köpeklerin hayatında zorlaştıracak bir şeydir. Kontrol edilmediği takdirde, biraz önce verdiğim örnekte bir anda kontrol edemediğiniz takdirde koşan kedinin peşinden Aksiyona katılan köpek bir anda sizin düşmenize, yerde sürüklenmenize sebebiyet verebilir. Koşan bir kedinin peşinden koşan e, köpeğinizin e, elinizden kaçıp arabanın altında kalmasıyla sonuçlanabilir. Yaralanması ya da ölümüne sebebiyet verebilir. Ya da siz bir gezintideyken aşırı top düşkünü olan köpeğinizin yanınızda top oynayan e, insanlara bir anda yönelim göstermesi ve o tarafa doğru yönlenmeye çalışmasıyla sonuçlanabilir. Ya da beslenme dürtüsüne bağlı olarak köpeğinizin e, sürekli bir şeyler çalması veyahut da bir şeyler yemeye yönelik bir dürtülenme içerisinde olması gibi olumsuz ve hayatı hem onun açısından hem bizim açımızdan konforsuz yapabilecek dürtülenmeler, aslında normal olan içten gelen fizyolojik ve duygulanım sonucunda ortaya çıkan devinim olan dürtüler, dediğim gibi günlük hayatta bazen bize zorluk yaşatabilir köpeğimizle birlikte. O yüzden en baştan itibaren köpeğin dürtülerini, doğal olan dürtülerini e, kontrol edilebilir hale getirme çalışmaları yapmakta fayda var ki bazı videolarımızda bunun aslında ön çalışmaları olan işte yemek kontrolü videomuzda veyahut da odaklanma videomuzda bazı dürtülerin kontrol edilebilmesine yönelik altyapı çalışmasıdır aslında bunlar ki örneklerini göstereceğim ve kendi köpeğinizde de çalışma yaparken ya da köpeklerle çalışma yapılırken en temelden başlamak gerekiyor. Mesela yiyeceklere karşı olan dürtü kontrolünden başlayıp daha sonra oyun içerisindeki avlanma dürtülerinin kontrol edilmesi, özellikle topa karşı, frisbee'ye karşı olan dürtülerin kontrol edilmesi, daha sonra da bunun günlük yaşantı içerisinde sizi zorlayacak kediyi avlamaya çalışma e, sonucunda e, şekillenen dürtünün kontrol edilmesi, motosikleti kovalama yani predatör algıya bağlı olarak dürtünün kontrol ed- oluşan dürtünün kontrol edilmesi gibi yerlere yansıtılması sonucunda köpekle birlikte çok daha konforlu bir yaşantı modeli şekillenebilir. Şimdi dikkat edin. Zip. Şimdi Zippo şu anda karnı aç, akşam yemeği yemedi ee, ve ben şimdi ona bir tabağın içerisine yemek koyduğum zaman açlık dürtüsüne bağlı olarak bu yemeğe ihtiyaç gösterecektir ve fizyolojik olarak yemeğe yönlenim gösterecektir. Mesela ben bunu koyduğum anda hemen koyduğum şeyi yeme çabası içerisine girecektir. Şimdi buradaki dürtünün kontrol edilmesi itaatle bağdaşık olarak e, dürtünün anlık olarak kesilmesi veyahut da dürtünün anlık olarak organize edilmesini içerecek. Burada ilk önce Zippo'ya bir stabilite komutu veriyorum. Zippo, otur.
Daha sonra bekle. Mamayı koyuyorum, bekliyorum. Bana baktığında okey deyip okey. Aferin. Mamayı yiyebilmesini sağlıyorum. Yani bu aslında açlıkla bağdaşık olarak yemeği gördüğündeki dürtülenme, yani yemeği hemen tüketme, yeme dürtülenmesi ve fırsatını e, aslında bloke etmiş oluyorum ve daha sonrasında benim kontrolümle o yemeğe ulaşmasını sağlıyorum. Aslında bu da bir çeşit, temeline baktığınız zaman bir çeşit dürtü kontrolü. Tekrarlayacağım. Biraz daha ödül alabilir miyim? Şimdi aynı şekilde tekrarlayacağım. Buraya otur. Bekle. Bek, otur. Bekle. Yine bana bakıyor, yemeğe bakıyor. Bekleyeceğim. Bana baktı. Okey. Dürtüyü kontrol ederek köpeğin dürtülenme sonucunda oluşacak olan tepkisini aslında kontrol altına almış oluyorum. Otomatikman dürtüyü de kontrol etmiş oluyorum. Bu mesela bir alt başlangıç. Bunun başka türleri, bir top alabilir miyim? Mesela top. Gördüğü zaman avcılık dürtüsü, bu topun atılması eşittir. Köpeğin hemen peşinden koşturarak alıp onu bana getirmesi. Tabii ki bu bir öğreti ama topun peşinden koşmak avcılık dürtüsü. Dikkat edin. Attığım anda peşinden koşuyor. Kedi kovalamakla, kedi kovalamak bunun biraz daha aslında primitif olanı ama aralarında çok da bir fark yok. Altyapı çalışması olarak bir top oyununu kontrol edilebilir hale getirirseniz ön çalışma olarak, bir eskiz çalışma olarak kedi, kedi kovalamayı da kontrol etmiş olursunuz. Yaklaş. Hop. Bakın attığım topu koşturup kovalaması. Şimdi şu tip bir olgu. Yaklaş. Otur. Yat. Bekle. Bu, bunu yaparak dürtülenmeyi kontrol ettim ve haydi getir dediğim zaman köpeğin bloke edilmiş dürtüyü tekrar devreye sokup bana tekrar topu getirmesi ya da topun peşinden tekrar koşması. Şimdi dikkat edin. Yaklaş. Yat. Bunun bir tık üstü dürtü kontrolünde dürtüyü dürtülenme başladıktan sonra, yani dürtülenmeye verilen tepki, fizyolojik tepki başladıktan sonra kesme şekline dönüştürmek daha üst bir egzersiz şeklindedir. Bekle. Attım. Top gitti. Haydi yat.
Aferin, haydi getir. Mesela burada dürtülenmenin fizyolojik tepkisi başladıktan sonra kontrol altına almış olmam bir tık üst, üst egzersiz oluyor ki aslında bu egzersiz gerçek senaryoya en yatkın olan egzersiz oluyor. Yani dürtülenim sonucunda verilen fizyolojik tepki başladıktan sonra kesebilmek, yani dürtüyü kontrol altına alabilmek hedefli. Yaklaş, yat, bekle, topu atıyorum. Haydi, hayır, yat, yat. Mesela tamamen kesmek, buraya gel, hayır, buraya gel. Zippo, aferin, buraya. Otur, hey, gel, Zippo, gel, otur. Haydi getir. Yine bu şekilde dürtüyü farklı aşamalarda kontrol etmek şeklinde bir olgu. Tabii ki bunun çok daha üst düzey çalışmaları mümkün. Çok daha üst düzey yapılan çalışmalar mümkün. Özellikle dürtüyü oluşturan obje veyahut da her neyse canlıyı gözlem altında tutarak dürtü kontrolü şeklinde veyahut da dürtüyü, dürtüyü tetikleyecek olan objenin pas geçilmesi şeklinde çalıştırma yöntemleri de var ki söylediğim gibi tüm bunların hepsi aslında günlük yaşantı içerisinde köpeğin ve sa- köpek sahibinin daha konforlu ve daha güvenli bir birliktelik içerisinde olmasını sağlayacak. Şimdi size başka bir köpekle dürtü kontrolünün biraz daha üst bir seviyesini, üst seviye bir görüntüsünü sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, dürtü kontrolünün daha yüksek organizasyonlarının yapıldığı köpekler de var. Yine benim köpeklerimden bir tanesi Pac-Man. Bu köpekte de dürtü kontrolünün nasıl organize edildiği ve aslında ne kadar yüksek dürtülenmeye sahip bir köpek olduğundan bahsedeceğim. Oldukça yüksek dürtülenmesi olan bir köpek. Zaten görüyorsunuz mesela frisbee onun için çok önemli bir oyuncak. Bakın frisbee'yi gördüğü anda vücutta titreme, aslında bu bir otokontrol, dürtünün kontrolü zihinsel olarak o anda başlamış durumda. Ama bakın mesela bunun en ufak bir hareketi onun tepki vermesiyle sonuçlanıyor direkt. Dikkat edin şimdi. Bu frisbee'nin atılması onun için her şey demek. Onu yüksek ölçüde dürtüleyen bir şey bu frisbee. Bakın.
Her attığımda yüksek dürtülenme ile birlikte frisbee'nin peşinden geliyor, gidiyor. Ancak fus, dürtü kontrolü olan bir köpekte eğer benim, bakın bütün olgu dür-, dürtüsü o frisbee'yi almak yönünde fizyolojik tepkiyle sonuçlanacak olsa bile dürtü kontrolü yapılmış bir köpekte gördüğünüz gibi ya fus, gördüğünüz gibi kontrol sağlandığı takdirde okey. Kontrol ettiğim dürtüyü sadece benim verdiğim izinle organize edebiliyor köpek. Bu da dürtü kontrolünün daha strict, daha katı olanı. Şimdi dikkat edin. Here. Here. Fuş. Fuş. Hey. Hey. Okey. Bakın bütün hedef o frisbee'yi almak. Bütün dürtülenme bu, bu frisbee ile bağlantılı olmasına rağmen dikkat ettiyseniz köpek benim dürtü kontrolüm sayesinde frisbee'den kopabiliyor. Hedef bu olduğu halde. Mesela şöyle göstereyim. Bakın frisbee'ye bakıyor. Kontrol olduğu için fuş bana organize, target, fuş, target, fuş, target, fuş, target, fuş. Okey. Bu şekilde dürtünün kontrol altına alınması ve hedef belirtildiği takdirde sadece veyahut da hedef benim tarafımdan organize edildiği takdirde ulaşmasıyla sonuçlanıyor. Fuş. Bakın üstünden geçecek bile olsa fuş. Dikkat edin şimdi. Target. Fuş. Target. Fuş. Target. Okey. Bu şekilde dürtülenmenin kontrol altına alınması. Bunun yine ileri seviyeleri bu tip strict dürtü kontrollerinde fuş, bunun ileri seviyelerinde olgu fuş şu şekilde şekilleniyor. Platz.
Şia. Okey. Gördüğünüz gibi köpek kendisini dürtüleyen objeyi bile pas geçecek kadar dürtüsünü organize etmiş ve kontrol etmiş şekildeyim. Daha öncesinde tabii bunun birçok alt egzersizi var. Bu egzersizlerle beraber uygulamalar, işte odaklanmalar, duyarsızlaştırmalar, birçok çalışma yapıldıktan sonra dürtünün kontrol edilmesi. İşte bu bağlamda altyapısı hazırlanmış bir köpeği örneğin bir insanı kovalamaya yönelik bir tavır şekillendiği anda durdurmak mümkün. Dürtü kontrolü oluşturmak mümkün. O yüzden köpeğinizle bu tip altyapı çalışmaları yaparak e, köpeğinizle dürtü kontrolünü organize edebilirsiniz ve daha kaliteli, konforlu bir hayatınız olabilir. E, köpeğiniz bir kazaya maruz kalmaz, siz herhangi bir sakatlanmaya maruz kalmazsınız. O yüzden dürtü kontrolü tüm köpeklerde sahipleri tarafından ufak ufak çalışmalarla organize edilmesi gereken şeylerdir. O yüzden dürtü kontrolü konusunda mutlaka küçüklükten itibaren köpeğinize o bahsettiğim daha önce odaklanma videoları veyahut da yemek kontrol videoları gibi videoları e, baştan set ederek köpeğinizin hayatında dürtülerinin de kendi hayatında, şehir hayatında e, tehlikeli olabilecek dürtülenmeleri de kontrol altına almış olursunuz.